Gel. Mami çekil önünde. Paris gel. Gel bak sev sevilmeye gelmiş.
Oh, ben...
Gel hadi.
Paris gel, Paris gel, Paris gel,
Aferin gel yanıma.
Gel.
Gel.
Paris gel.
Hadi gel.
Paris gel, Paris gel, Paris gel, Paris gel, Paris gel.
Utanıyor. Çekil bakayım.
Bir şeye mi üzüldü?
Gel. Gel Paris gel. Gel niye böyle üzgünsün gel. Allah rahatsızdır.
Paris bir şey mi oldu?
Anne, ben bir şey söyleyeyim. Onun çok uykusu gelmiş.
Onun boğazı mı çok rahatsızmışlar. Gel bakayım yanıma gel.
Anne sana bir şey söyleyeceğim.
Gel. Gel.
Ben sana bir şey söyleyeceğim.
Gel Paris. Hadi gel.
Onun çok uykusu gelmiş.
Gel bakayım gel. Üzüldü ya demin çağırdı beni gel, gitmedim yanına.
Hmm.
Üzüldü.
Ne?
Emine üzüldü üzüldü.
Öyle mi?
Ha üzüldü.
Ne zaman istersen gel abi. Ben sana döşemeci numarası vereyim.
Gel. Gel yanıma gel bak. Gel aşkım gel.
Ya da sen gel direkt döşemeci.
Demin geldi buraya.
Ne?
Ona pas vermedim.
Anne.
Onunla konuşmadım.
Anne hadi yıkanamaca ama bunu üstüme giydir önce.
Üzüldü onun için bak. Emine. Demin geldi ya bak şimdi.
Anne ben üstüme giyeceğim bunu.
Tamam anneciğim gel.
Diyor bir daha git, geldiğim zaman diyor beni şey yapma diyor. Beni üzme diyor bak.
Ya.
Ee, biraz evvel geldi ben onunla ilgilenmedim ya.
Kıyamam ya.
Çok üzüldü geldi şimdi
Emine abla.
Çok duygulu.
küstüm diyor senden diyor.
Selamünaleyküm.
Dur.
Aleykümselam.
Dur.
Yeniden küsmüş.
Gel amca.
Efendim.
Yürek versene bana.
Kürek.
Evet.
Tamam iki dakika sonra veriyorum.
Mami ne yapıyorsun?
Paris gelmiş.
Getir giydireyim.
Benim elimi mi taşıyacağım?
Heh.
Gel giydireyim seni.
Tamam.
Gel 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 gel.
Hayır ben giyiyorum.
Sen giyinemiyorsun. Bu Paris mi bu? Bu
Ee, gelmiş.
Hayır bak giyindim.
Demin geldi ona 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 pas vermedim diye burada üzüldü kendi attı yere.
Evet öpeyim.
Kendini yere attı vallahi.
Sen üzüldün mü?
Hadi.
Kendisini yaratmış.
Tamam.
Sevgi aşısı, sevgi.
Üstünü çok atmış.
Sevgi aşısı, sevgi. Sevgi aşısı. Bak böylese, böylese, böylese.
Bak bakalım.
Böylese, böylese, böylese. Bunu böyle yanaklarını böyle çek.
Senin elini yiyecek galiba.
Bak tamam.
Elini bir uzat.
Gel bakayım Paris.
Merhabalar. Ben Mami Garaj. Gaziemir Beyazıt'ın Otoborsa. Kalite ucuz almanın tek adresi.
O seni çekmiyoruz.
Evet.
Giderken sağda, gelirken solda.
Seni çekmiyoruz.
Ee,
Mami
biz de burada Mami Garaj'ın komşusuyuz burada.
Seviyorsun.
Paris bize misafirliğe geliyor her gün. Her gün geliyor.
Yakaladım.
Mami, e, Paris çok üzgün ama bugün kızım.
Yakaladım anne. Anne yakaladım.
Rahatsız sanki vallahi. Paris. İyi düzeldin mi biraz? İyileştin mi biraz? Heh, hadi kalk. Kalk hadi. Hadi. Kalk. Gel, gel buraya gel, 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 gel. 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 Hadi gel. Rahatsızdır kızım bugün rahatsızdır bak.
Evet, normalde 50 kere kalkardı.
Vallahi rahatsız. Hiç keyifsizdir bugün baksana. Çok üzgündür.
Anne seni buraya çektim.
Tamam.